Bu sefer bizzat ben kendim ilgileneceğim. O kızın sakladığı şey neymiş? Öğreneceğim.
Esaret gelecek bölümde neler olacak? Tüm detaylar merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Neva Hira'dan kurtulmak için attığı her adımda, daha da Orhun ve Hira'yı yakınlaştırmış olacak. Bu durum Orhun ve Hira'nın daha çok yakınlaşmasına sebep olacak. Bu durumla karşı karşıya kaldığı için Orhun Hira'nın üstüne daha çok titreyecek ve onu yalnız bırakmayacak. Bu durum karşısında Neva kıskançlıktan deliye dönecek ve Neva kötülük yapmak isterken aslında en büyük iyiliği yaptı ve onun sayesinde Perihan'dan kurtulmuş olduk. Öte yandan gelen bilgilere göre Vedat'ın ölümü şaibeli bir durum olacak, bu durumun bedelleri çok yakında ekranlara yansıyacak. Gelen bilgilere göre bu konuda Orhun suçlanacak ve yine zorlu bir süreç çiftimiz ile olacak. Sizler de akıl hastanesine yatırılan Perihan hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.